Evet, Ulu Camii'ndeyiz şimdi.
Evet, Bursa'nın en büyük camisi Ulu Cami'deyiz. Ulu Cami Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmış.
Evet.
İkinci Beyazıt Niğbolu Zaferi'nden sonra demiş ki ben 20 tane cami yaptıracağım. Ondan sonra 20 tane cami yaptırmaktan vazgeçmiş de 20 kubbeli bir cami yaptırmış.
Evet.
Her kubbesi işte söz verdiği gibi bir tane camiyi işaret ediyor. 1003 yılda tamamlanmış. Çok kısa bir sürede tamamlanmış. Mimarı Ali Neccar. İçinde şadırvan var. Gerçekten içinde şadırvan olan çok az cami var. Hatta bir rivayete göre işte bir kubbesi açık. O kubbesinden yağmur suları akıyor ve yağmur suları o şadırvana doluyor. İnsanlar da oradan abdest alıyormuş.
Evet.
O da farklı bir rivayet tabii. Ses sistemi çok güzel yapılmış, minberi çok güzel yapılmış. İçinde hatta Kabe örtüsü de olan bir cami. Bu caminin açılışında Cuma hutbesi verilecek. Kime verdiler, kime verdiler diye düşünürken işte Yıldırım Beyazıt demiş ki Somuncu Baba'ya.
Evet.
Aslında o adam ekmek yapan bir adam. Yani ekmek yapıp geçimini sağlayan bir alim.
Evet.
Somuncu Baba çıkıyor minbere. Minberde Fatiha'yı 7 farklı şekilde tefsir ediyor. Böylece herkes Somuncu Baba'yı tanımaya başlıyor işte. Somuncu Baba da mütevazı bir hayat yaşayan bir adam. Diyor ki ben bu kadar şöhreti kaldıramam diyor. Terk ediyor Bursa'yı. Ve birçok yerde irşat vazifeleri yapıyor. Zaten biliyorsunuz şu an Aksaray'da türbesi var.
Evet.
Bu şekilde Bursa'yı terk eden bir alim olmuş oluyor.
Evet. Teşekkür ederiz.
Güzel.
Tuzluca TV her zaman sizlerle.